Düzce bir boy farkla on bir numaralı Semracan Kızı önde çıktı. on üç numaralı Windgöl'ün, altı numaralı Gül Hatim'in bariyer dibinden yedi numaralı Güller Kızı'nın gayretleriyle son iki yüze doğru geldik. Ortadan altı numaralı Gül Hatmi geldi. Liderliği almaya çalışıyor. Bunu başardı. yedi numaralı Güller Kızı'nın uğraşları var. Farkı bir anda üç boya kadar çıkarttı. altı numaralı Gül Hatmi, yedi numaralı Güller Kızı'nın önünde fark. Şimdi beş boy oldu. Sonları rahat geçiyor. altı numaralı Gül Hatmi ve potayı da buluyor.
Liderlik iç kulvardaki dokuz numaralı Warrior Girl'de. Pistin ortasından bir numaralı Arya Liva kendini göstermeye çalışıyor. Hemen içinde sekiz numaralı Süslü Güzel, dışarı doğru açılan dört numaralı Yener Sultan. Onun dışında üç numaralı Yemen Güzeli şeklinde Abdurrahman Atçı koşusunda son iki yüze doğru yaklaşıyoruz. İç kulvarda dokuz numaralı Warrior Girl koşunun lideri. Pistin ortasından bir numaralı Arya Liva etkili geldi. İç kulvardaki rakibi de fark eritti. Son elli geçirirken Arya Liva koşunun yeni lideri. Dışarıdan on numaralı Gül Hatmi gelmeye çalışıyor. Arya Liva lider. Dışarıdan Gül Hatmi geliyor. Rakibini yakalıyor ve ona hakim olarak koşuyu kazanıyor.
İç kulvardaki on üç numaralı Sultan Joker virajı da yarım boy farklı önde döndü. Dışındaki dört numaralı Benim Gülüm'ün atakları devam ederken en iç kulvardan on beş numaralı Şirin mi Şirin atağa kalktı. Ortada yol arayışında on dört numaralı Superbird şimdi bariyer dibine daldı o. Dışarıdan on bir numaralı İdil Kız'ın, onun dışından da beş numaralı Ceyda Hatun'la birlikte yedi numaralı Gül Hatmi'nin çabalarıyla safkanlar son iki yüz metreye giriyor. Ortadan gelen bir numaralı Arya Liva ve dışındaki yedi numaralı Gül Hatmi öne çıktılar. Bunlardan yedi numaralı Gül Hatmi yarım boy farklı öne geçiyor. İçeriden Arya Liva'nın çabaları var. Az farkla Gül Hatmi önde. Arya Liva geliyor. yedi numaralı Gül Hatmi kazanıyor.
Hatay'da son viraj dönüldü. Ortadan yeniden Keskin Şah yüklendi. İç kulvardaki yedi numaralı Sivas solunu yakaladı. üç boy kadar geriden iki numaralı Bosna Hersek yürümeye başladı. Pistin ortasında yarım boy kadar Keskin Şah lider. Bariyer dibinde Arya Liva geldi. Ortadan Bosna Hersek hücuma geçti. Dışarıdan dört numaralı Hızlı Ahmet'in, altı numaralı Övünç'ün gayretleri var. Koşunun son iki yüzü geçirdi. Dışarıdan da Gül Hatmi geliyor en dıştan. on bir numaralı Gül Hatmi gelip liderliği kapıyor ve potayı on bir numaralı Gül Hatmi buluyor.